Biz herhangi birimiz mezhebi aidiyetten dolayı mı oy veriyoruz veya bir e, cemaat bilmem zart zurt ayetinden dolayı mı herhangi bir partiye oy veriyoruz? Konuşulmaması gereken bir şey bu. Ama birileri C H P'yi sürekli olarak bu noktaya çekmek, burada değerlendirmek ve böyle bir yapı içerisine sokmak istiyor. Yani zannedersin ki C H P Alevilerin partisi olsun isteniyor, A K P'de Sünnilerin partisi olsun isteniyor ve bu şekilde bir ayrım olsun isteniyor. Bunu isteyenler var mıdır? Vardır. Bunlar kimlerdir? Türkiye'nin bölünüp parçalanmasını ve Türkiye'nin sonsuza kadar da siyasal İslamcılar tarafından yönetilmesini isteyenler ancak bunu tekrarlarlar. Bir vatanseverin böyle bir tavrı, böyle bir isteği, böyle bir arzusu, mezhep, din, inanç üzerinden bir partileşme kaygısı olamaz, olmaması lazım. Ama siz siyasete din unsurunu soktuğunuz zaman bir taraftan, öbür taraftan da böyle densiz birileri sokarlar. Sonunda bizim gibi düşünen, normal düşünen insanlar, ulan biz nerede kaldık ya derler. Hakikaten biz nerede kaldık ya? Biz kimlerin arasında kaldık ya?